Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Ozztech Bilgi Güvenliği'nden Fatih Bülbül. Bugün sizlere Nmap konusunu anlatacağım. Nmap'i kullanmadan önce öncelikle terminal ekranımıza gelelim. Açılan terminal ekranında sizlerin daha net bir şekilde görmesi için C T R L artı tuşuna basaraktan yazı tipi boyutumu büyütüyorum. Daha sonrasında görmüş olduğunuz üzere ben de burada root yazıyor. Çünkü ben root kullanıcısına geçiş yaptığım için. Eğer sizde Kali yazıyorsa root kullanıcısına geçiş yapmak için terminal ekranına sudo su yazın ve enterlayın. Eğer sizden bir parola sorarsa Kali Linux işletim sisteminizi başlatırken girmiş olduğunuz parolayı girmeniz gerekiyor. Daha sonrasında Türkçe klavyeye geçmek için bu komutu girin. Sonrasında clear diyerekten terminal ekranımı temizliyorum. Eğer Nmap'i kullanmasını bilmiyorsanız nmap tire tire help diyerekten buradaki komutlara ulaşabilirsiniz. Daha sonrasında bir başka parametremiz ise man nmap diyerekten daha ayrıntılı bir şekilde buradaki komutları size anlatıyor. Daha sonrasında C T R L Z deyip kapatıyorum ve clear diyorum. Nmap'te bir sürü farklı farklı parametreler vardır. Biz bugün en çok kullanılan parametrelere değineceğiz. Bunlardan bir tanesi tire n parametresidir. Tire n parametresi D N S çözümlemesi yapmaz ve böylelikle ağı biraz daha hızlı bir şekilde tarayabiliriz. Daha sonraki parametremiz ise tire p parametresidir. Tire p parametresi ise sadece belirtilen portlarda tarama yapar. Yani şunu demek istiyorum. Tire p dediniz, seksen yazdınız, sadece sekseninci portu tarar. Veyahut arasına bir tane virgül koyarsınız, elli üç yazarsınız. Sadece seksen ile elli üçüncü portu tarar ve diğer kalan altmış beş bin tane portu taramaz. Ve böylelikle işlemlerinizi daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar tire büyük P küçük N. Siz herhangi bir pentest'e gittiğiniz zaman eğer orada bir sunucu varsa sunucular ping engellemesini yapar. Yani siz ağı tararsınız tararsınız ve hiçbir sonuç alamazsınız kimi zaman. Bunun sebebi ping engellemesine takıldığınız için. Eğer bu engellemeye takılmak istemiyorsanız tire büyük P küçük N yazarsanız ping atmadan tarama yapar. Bir sonraki parametremiz ise tire S büyük T. Bu da T C P taraması yapar arkadaşlar. Aynı şekilde T'yi silip büyük U yazarsanız U D P taraması yapacaktır. Veyahut tire S. Ben en çok bunu kullanıyorum. Bu da S Y N taraması yapar. Ve bir nevi T C P taraması veyahut U D P taramasına göre biraz daha gizlilik sağlar arkadaşlar. Bir sonraki parametremiz ise tire küçük S büyük V. Bu komutumuz ise versiyon bilgisi almamıza yardımcı oluyor. Biraz aklınız karışmış olabilir. Şu anlık sadece hangi komutun ne işe yaradığını söylüyorum ama birazdan uygulamaya da geçeceğiz arkadaşlar. Sabırla bekleyin. Daha sonraki parametremiz ise tire küçük v. Yani bu parametremiz ise versiyon numarasını almak için kullanıyoruz. Son olarak bir komutumuz daha var. Tire O parametresi. İşletim sistemini öğrenmemiz için kullandığımız bir parametredir arkadaşlar. Daha sonrasında silerekten uygulamaya geçelim. Taramalarımızı yaparken en basit taramadan başlayarak en ayrıntılı bir şekilde tarama yapmaya doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle nmap yazıp hedef I P yazıyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta altmış iki nokta yüz otuz beş. Siz I P yazmak yerine bir U R L de yazabilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Google nokta com şeklinde bir U R L belirtebilirsiniz. Daha sonrasında enter'lıyorum. Ve bize bazı sonuçlar döndürüyor arkadaşlar. Mesela bize burada açık olan portları söylüyor. yirmi bir numaralı port açık olduğunu söylüyor ve F T P diyor. yirmi ikinci port S S H açık olduğunu söylüyor. Ama bize herhangi bir işletim sistemi ile alakalı bir bilgi vermiyor. İşletim sisteminin bilgisini öğrenmek için tekrardan nmap tire büyük O parametresini kullanıyorum. Daha sonrasında hedef I P'yi yazıyorum. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta altmış iki nokta yüz otuz beş Ve taramamız bitti arkadaşlar. Bize burada direkt olaraktan Linux işletim sistemini kullandığını söylüyor. Ve bir sürü port açık arkadaşlar. Biz mesela bu kadar porta bakmak istemiyoruz. Farz edelim. Bize şu an sadece yirmi birinci port lazım, yirmi iki lazım, yirmi beş lazım, seksen lazım diyelim. Sadece bunları taramak için nmap tire p parametresini kullanıyorum. yirmi bir virgül yirmi iki virgül yirmi beş tekrar virgül sonra seksen. Daha sonrasında hedef I P'yi yazıyorum. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta yüz otuz beş nokta pardon altmış iki nokta yüz otuz beşte. Daha sonrasında taramayı başlatabilirsiniz. Ama ben bir yandan işletim sistemi de öğrenmek istiyorum derseniz tire büyük O parametresini de ekleyebilirsiniz.
Bu I P adresini isterseniz orta tarafa, isterseniz son tarafa yazın arkadaşlar. Hiç fark etmeyecektir. Taramayı başlatabilirsiniz. Ve direkt olarak bize tekrardan söylüyor Linux işletim sistemini kullandığını ve istediğimiz portlarda taramayı yaptı arkadaşlar. Biraz daha ayrıntılıya binersek tekrardan aynı komutları yazmak istemediğim için klavyenin üst tuşuna basıyorum. Ve şimdiki parametrem ise tire küçük s büyük V parametresi. Az önceki parametreyle hemen hemen aynı. Sadece sonra bir tane daha parametre ekledim ve taramayı başlatıyorum. Tarama işlemlerimiz arkadaşlar belirttiğimiz parametreye göre hızlanabilir veyahut yavaş bir şekilde de tarayabilir arkadaşlar. Biz direkt sade bir şekilde taradığımızda biraz daha hızlı tarayacaktır. Ama tire S V parametresini ekledik. Bize versiyon bilgisini ekle dediğimiz için biraz daha yavaş tarayacaktır arkadaşlar. Ve bize bazı sonuçlar döndürüyor. Az öncekiyle aynı şekilde taradık. Tek bir komut ekledik. Mesela bize burada direkt servisin F T P olduğunu söylüyordu ama herhangi bir versiyonla alakalı bir bilgi vermemişti. Şimdi artık versiyon bilgisine de sahibiz ve böylelikle bu versiyon bilgisini kopyalayıp herhangi bir exploit var mı diye taratabiliriz arkadaşlar. Farz edelim. Bir yere pentest'e gittik ve sunucular var ve ağı tarıyoruz tarıyoruz ve hiçbir şekilde bilgi toplayamıyoruz arkadaşlar. Bunun için de tekrardan aynı parametreyi çağırıyorum. Tire büyük P küçük N ekliyorum. Eğer hatırlarsanız az önce de bahsetmiştim. Bir sistemde sunucu varsa ping engellemesi yapar. Biz bu ping engellemesi takılmak istemediğimiz için tire büyük P küçük N parametresini kullanıyoruz ve D N S çözümlemesini de yapmasını diyoruz. Böylelikle biraz daha tarama işlemlerimizi hızlandırabiliriz. Onun için tire küçük N parametresini de ekliyorum ve taramaya devam ediyorum arkadaşlar. Bize yine aynı sonuçları döndürecektir. Hani hiçbir fark olmayacaktır. Ben sadece size burada hangi komutları neden nasıl kullandığımıza dair anlatıyorum. Bir başka daha tarama örneği göstereyim. Direkt nmap yazıyorum. Tire küçük s büyük S. Yani S I N taraması yapmasını istiyoruz. Veyahut bunun yerine büyük T de yapabilirsiniz. T C P taraması yapacaktır arkadaşlar. Veyahut U yazarsanız U D P taraması vardır. P I N taraması vardır. Bir sürü farklı farklı tarama çeşitleri vardır. Yine bunları nmap tire tire help diyerekten de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Her birisinin ne işe yaradığını. Ben bugün örnek olsun diye tire küçük S büyük S ekliyorum. S I N taraması yapmasını istiyorum.
Daha sonrasında mesela bize versiyon bilgisini de vermesini istiyorum. Tire P diyerekten istediğim portları tarayacağım. Mesela diyorum ki ben dört yüz, ben sadece dört yüz kırk beşi tara. Daha sonrasında arkadaşlar hangi işletim sistemini kullandığını merak ediyorum. Bunu da öğrenmek istiyorum. Tire büyük O parametresini kullanıyorum ve hedef I P yazıyorum. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta altmış iki nokta yüz otuz beş ve enter'lıyorum. Bize şu anda sadece dört yüz kırk beş portunda herhangi bir açık var mı, versiyon bilgisi var mı bunu verecektir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere dört yüz kırk beşinci port açık diyor. Versiyon bilgisini olarak da verdi. Biz mesela bu versiyon bilgisini kullanaraktan herhangi bir exploit var mı diye sisteme sızabiliriz. Bugünlük bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Eğer aklınıza herhangi bir soru takıldıysa bunu videonun yorum kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.